Hem son İzmir'de yaşadığımız elim hadise hem de taksici esnafımızın bu konudaki talepleri inşallah hem kabini hem de kamera sistemini göreve geldiğimizde biz Büyükşehir Belediyesi olarak taksici esnafımıza hediye edeceğiz. Bunun sözünü, vaadini vermiş olduk. İzmir'in her yerini dolaşıyorum. Bu dönemde iki tane can alıcı şikayet var. Biri dediğiniz gibi yolların çok bozuk olmasından, o da sembol haline gelmiş yani. İnsanlar Çiğli'de de aynı şeyi söylüyor, Buca'da aynı şeyi söylüyor. Arabaların alt takımları yaptırmaktan bıktık.
Maalesef.
İkincisi de su parası elektrik parasından fazla geliyor. İki tane böyle şey cümle. Birinde dedik ki su parasını %50 indireceğiz. Diğerinde de en kötülerinden başlayarak, yolları bir anda bitirme şansımız yok. Ama en kötülerinden başlayarak sokak aralarına kadar inşallah yolları tamir edeceğiz. Önce sonra asfalt kalitesini arttıracağız. Yani 3,5-4 sene sonra yani İzmir'de asfaltlanmamış bir tane mahalle, sıcak asfalt olmayan bir tane mahalle görmeyeceksiniz. Ben de sözüm tam renk taksi evet. Rengarenk oldu.
Her yerde az çalışıyoruz. Her yerde.
Kullandım.
Bu üçüncü yere.
Tamam, hadi bakalım. Sağ olun.
Nerede oturuyorsun?
Hayırlı olsun, hayırlı işler. Merhabalar. Nasılsın? Aslan parçaları. Hemen senin topun var ama bir tane ben vereyim mi sana?
Abi çok teşekkür
ederim. <laughs> Al bakalım, bu da senin. Takip ederiz, sorun yok. Takip ediyorsan.
İki tane çektim.